Ve şimdi farklı bir konuya geçiyoruz. Önemli bir konu çünkü otomobil ithalatına ek vergi getirildi. Ticaret Bakanlığı otomotiv ithalatına yönelik yeni ek mali yükümlülükleri içeren düzenlemenin resmi gazetede yayımlandığını açıkladı. Düzenleme yerli üretimi korumak, cari açığı azaltmak ve sektördeki istihdamı desteklemek amacıyla hayata geçirildi. Ve düzenlemeye göre Avrupa Birliği ve Serbest Ticaret Anlaşması kapsamı dışındaki ülkelerden ithal edilecek binek otomobiller için şu oranlarda vergi uygulanacak. Konvansiyonel ve hibrit plug-in hariç otomobiller %25 veya araç başına en az 6.000 ABD doları, hangisi yüksekse, plug-in hibrit otomobiller %30 veya en az 7.000 ABD doları, yine hangisi yüksekse, elektrikli otomobiller içinse %30 veya en az 8.500 ABD doları, yine hangisi yüksekse. Karar resmi gazetede yayımlanma tarihini izleyen 60. günde yürürlüğe girecek. Başlamış ithalat işlemleri içinse geçiş süreci tanınacak. Bakanlık küresel ticaretteki gelişmeler ve artan korumacılık eğilimleri doğrultusunda otomotiv sektöründe yerli üretimi ve ihracatı destekleyici yeni adımların devam edeceğini vurguladı. Şimdi biz bu konuyla alakalı olarak LenaCars Genel Müdürü Selçuk Nazik'i ağırlıyoruz. Selçuk Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Reyhan Hanım, merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyi, sizler de iyisiniz umarız. Şimdi bu karar yayımlandı. Ticaret Bakanlığı duyurdu. İthalatta ek vergi söz konusu. Az önce paylaştığımız bilgiler doğrultusunda nasıl değerlendiriyorsunuz ve bazı muğlak alanlar da olduğu söyleniyor. Siz nasıl gördünüz bu kararı?
Şimdi özetle gerçekten gece yine değişti bir şeyler ve beş bilinmeyenli bir denklem ortaya çıktı Reyhan Hanım. Sizin de söylediğiniz gibi aslında karar metninde de yayınlandığı gibi son yıllarda yükselen, özellikle bu yıl çok yükselen ithalat oranını biraz frenlemeye yönelik aslında bir uygulamaydı ama yine içinden epey bir denklem çıktı. Çünkü kaldırılan vergiler var, değişen bazı vergiler var. İşte konvansiyonel araçları etkileyen vergiler var. Şimdi konuyu herkesin anlaması için ben çok özet bir şekilde anlatmaya çalışacağım.
Evet.
Şimdi birincisi, burada 3 araç grubu bu işten çok etkileniyor. Yani ciddi anlamda çok etkileniyor. Diğerlerinde çok bir değişim yok aslında. Birinci, en çok etkilenecek olan Reyhan Hanım, böyle premium dediğimiz, işte fiyatları 15 milyonun, 10 milyonun üzerinde olan Türkiye'de, bundan dolayı da ülkemize çok ithalatçı tarafından getirilmeyen Amerika'da üretilen araçlar ciddi şekilde etkilenecek. Şimdi ciddi şekilde birinci konumuz bu. Peki bu gruba hangi araçlar giriyor? İşte Alman markalarının büyük jipleri diyeyim, Amerika'da üretilen jipleri. Marka ismi veremediğim için şu an onları söyleyemiyorum ama Bir de Amerika'da üretilen böyle büyük kamyonetler, oradaki büyük jipler Türkiye'ye ithalatında 2018 yılında Amerika'da üretilen araçlara ek %60 vergi gelmişti. Bu vergi bu kararla birlikte kaldırılıyor. Şimdi %60 orada çok önemli bir rakam Reyhan Hanım. Çünkü arabanın bir kere zaten çıplak maliyeti, yani gümrükte ödenecek.
Evet.
Gümrükte CIF denen bir değer vardır. Onun üzerinden hesaplanır. CIF'in içinde ne vardır? Birincisi C harfi cost'u temsil eder. I harfi insurance yani sigortayı temsil eder. F harfi ise freight yani navlunu temsil eder. Yani üretici ürettiği malın maliyeti, sigortası ve navlununu hesaplar, gümrüğe bildirir. Gümrük de bunun üzerinden ülkelerin vergi kanununa göre bir vergi uygular. İthalatçı ülkede o parayı ödeyerek o arabayı çeker. Şimdi önceden nasıldı? Diyelim ki çıplak maliyeti 5 milyon TL ki o araçların genelde o civarda olur. TL üzerinden gidiyorum. 5 milyon TL'nin diyelim ki ithalatçı bu arabayı Türkiye'ye getirmek istedi. Bunun üzerine %60 vergi koyuyordu, bu bir. İki, bu arabalar zaten 2.0 motorun üzerinde araçlar, büyük araçlar. Dolayısıyla onun üzerinden bir de %220 ÖTV uygulanıyordu. Onun üzerinden bir de %18 KDV uygulanıyordu. Ve bu aracın Türkiye'deki perakende satış fiyatı belirleniyordu. Bu ne zaman böyle oldu? 2018 yılında. Buna sebep olan da işte o dönemki Rahip Brunson ismiyle bildiğimiz Amerika ile aramızda yaşanan krizdi. Şimdi ne oldu? O 5 milyon yani çıplak CIF değeri dediğim başta anlattığım gümrükteki o değerin üzerine artık %60 değil %10 normal önceden uygulanan vergi biniyor. Dolayısıyla çarpan etkisiyle 5 milyonluk bir araca %60 uygulamakla 5 milyonluk araca %10 uygulamak arasında ciddi fark ediyor.
Evet.
Yani 5 milyonluk bir araç önceki süreçte, bu maddeden önceki yani bu karardan önceki süreçte 20 milyon fiyatıyla Türkiye'de satışa sunuluyorsa şimdi 5 milyon aşağı gelecek, aşağı yukarı.
Evet.
Bu da birincisi o markayı daha önce ithalatını durdurmuş, Türkiye'de o markanın temsilcilerini, distribütörlerini, o araç gruplarını Türkiye'ye getirmeye neden olacak. Birinci etkilenen araç grubumuz bu. İkinci etkilenen araç grubumuz ise konvansiyonel araçlar ve plug-in olmayan hibrit araçlar. Şimdi bunlarda daha öncesinde ek bir vergi durumu yoktu. Zaten biliyorsunuz bir de STA bölgesi dışında kalanlar, onu da söyleyelim.
Evet.
STA bölgesi dışında kalanlar bizim için önemli. Çünkü orada iki tane çok kritik oyuncu var. Bir tanesi Çin, bir tanesi Japonya. Yani Çin'den gelen otomobiller ve Japonya'dan gelen otomobiller de bu uygulama kapsamına dahil edilecek. Dolayısıyla zaten Çin'den bir vergi uygulamamız bizim söz konusuydu ama neydi bu? Elektrikli araçlaraydı.
Ek vergi uyguluyorduk. Şimdi o ek vergi benzinli ve diğer hibrit modelleri de, yani plug-in olmayan hibrit modelleri de kapsayacak. Elektriklilerde de vergi oranları değişecek. İşte %40 ek vergi %25 ve 30 seviyesine çekiliyor.
Evet.
Ama bu bir indirim olarak bunu şu anda algılamamak lazım. Neden olduğunu anlatacağım aslında şimdi.
Evet, şimdi buyurun.
Dolayısıyla ikinci grupta özellikle daha önce vergiye girmemiş olan benzin ve hibrit araçlar etkilenecek, plug-in olmayan. Şimdi onların fiyatları ne olacak? Tabii ki yine yukarı yönlü gidecek. Yani açıkçası özellikle Çin'den gelen ve şimdi bu kararla birlikte Japonya'da bunlar etkilenecek. Japonya'dan gelen modellerin fiyatları daha yukarı yönlü olacak. Burada ciddi bir değişim olur. Üçüncü grupta ise son olarak fiyatı uygun olan elektrikli araçlar bundan etkilenecek. Neden? Çünkü önceden 7000 dolarlık minimum tutar olan seviyeye gelebiliyordu. Ya da vergi dilimi doğrultusunda daha uyguna gelebiliyordu. Şimdi onlar da açıkçası vergiden dolayı biraz fiyatı yükselecek. Yani burada Çin'den gelen uygun modeller, Amerika'dan gelen, Amerika'da üretilen pahalı modeller ve benzinli plug-in olmayan hibrit araçlar. 3 modelde ciddi şekilde değişimi göreceğiz Reyhan Hanım.
Evet, yani bunun da piyasaya olan etkilerini hani zaman içerisinde göreceğiz gibi duruyor ama bir taraftan da şunu sormakta fayda var. Yani bu gibi adımların farklılaşarak devamının gelmesini bekliyor muyuz? Çünkü yapılan açıklamada devamının gelebileceğine yönelik bir vurgu vardı. Sektör geneli nasıl etkilenir bu gibi kararlar gelmeye devam ederse?
Reyhan Hanım, ben yaklaşık işte 2-2,5 ay önce yine sizin programlarınızda, yani kanalınızda anlatmıştım. Bu vergi işi artık biliyorsunuz Bakanlar Kurulu'ndan alınıp yetki tamamen Cumhurbaşkanlığı himayesine devredildi. Hani bu tabii ki daha hızlı olmasını sağlayacak bunun, ama bu gibi değişimlerin de vergi geçişlerinin daha sık yaşanmasına neden olacak. Bunu kesinlikle artık ben bekliyorum. Yani bizler de Türkiye'deki otomotiv sektörü temsilcileri olarak artık bu duruma, yani bu yeni normalimiz bizim. Yani sürekli değişecek. Ha, piyasada bu nasıl etkilenir? Birincisi 2 aylık bir geçiş süreci var. Siz de söylediniz programın başında. Herkes kendini bir kere duracak, bir kararı okuyacak. Şu an kimse hani henüz sindirememiş durumda. Yani bizler de şimdi tablolar hazırlıyoruz. Hani araçlar hangi fiyatta ne oldu? Mesela siparişlerimiz var bizim filo tarafında şimdi ve epey de yüklü bir sipariş gireceğiz yani açıkçası. Şimdi o araçlar durum ne olacak ama birçoğu Avrupa olduğu için onlar değişmeyecek. Şimdi sektör temsilcileri şu an benim bu düşündüğüm konuları kimi makro ölçekte, kimi mikro ölçekte mutlaka yaşayacak. Ve şunu söyleyeyim, mutlaka bu karardan sonra, yani 3 ay sonra gibi sene sonuna doğru araç fiyatlarında bahsettiğim özellikle böyle uygun fiyatlı araç modellerinde bir yükselişi biz göreceğiz diyebilirim. Yani bunun mutlaka bir etkisi olacak. Önce sıfır otomobiller tabii, daha sonrasında da ikinci el otomobilleri etkileyecek. Artık yeni normalimiz bu Reyhan Hanım. Buna alışmak zorundayız. Yapacak bir durum yok.
Evet, ikinci el otomobillerde aslında hani gazetelere yansıyan haberlerde bir yükseliş olduğuna dair haber akışı vardı. Bilmiyorum burada hani birinci el, ikinci el nasıl değişir? Bir dakikadan az süremiz var, çok az bir iki cümleyle ifade edebilirsiniz.
Tabii. Yani ikinci el biraz geriden takip eder. Çünkü önce sıfır fiyatları değişir. Daha sonra o değişim ikinci ele işte bir aylık bir süreç gibi yansır. Genelde düşüşleri vatandaş orada araç satabildiği için sarı siteden onlar çok yansıtmak istemez ama yükseliş olursa hemen yansıtır. Dolayısıyla ben bunun hızlı bir reaksiyonla zaten biraz bir kıpırdanma ve yükselme oldu back to school, yani okulların açılış dönemiyle birlikte. Dolayısıyla bu yükseliş trendi bu kararla birlikte de devam edecek ama 3 ay gibi, yani 3 ay sonra biz ne olduğunu aslında biraz daha anlayacağız ama mutlaka bir yükseliş olacak. Ne oranda yükselir? Yine %5'ten aşağı olmaz. %5 civarı, yani 1 milyonluk bir araba 50 bin lira ikinci elde üzerine fiyat koyacaktır. Sıfır otomobiller de 2 ay süresi içerisinde yeni fiyatları açıklanacaktır Reyhan Hanım.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. LenaCars Genel Müdürü Selçuk Nazik bizimle beraberdi ve şimdilik Fokus'u noktalıyoruz şimdi. Yeniden görüşmek üzere.